Ağlamıyorum. Üzülmüyorum da artık. Sadece matemimi yaşıyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum ne kadar sürer, 40 gün mü, 40 yıl mı? Bilmiyorum kalan ömrüm yeter mi bizi unutmama ama yaşıyorum. Önemli olan da bu değil mi? Yaşıyorum ve nefes alıyorum. Ne kadar sevsem de seni, hani lafta nefesim kesiliyorlar. Ne kadar sevdalı olsam da sana, hani lafta lafta ölüyorumlar. Yetmiyor, yetmiyor, uçmağa varmama yetmiyor. Buradayım, hayatta. Aşık yüreğimle bir küs, bir barışık. Gözlerimi uyutuyor, gönlümü avutuyorum. Bazen, bazen yalan da söylesem kendime birkaç gün, sadece birkaç gün yetiyor kendimi idare etmeme. Sonra, sonra tekrar yıkılıyor, yıkıyorum hayallerimi. Kimseye kızmıyorum. Benim hesabım kendimle. Onun tarafından çalınan bir kalbim var ise anahtarlarını vermişimdir eline. Davacı olamam ki. Yıkıp döktüğü hayatımın hesabını soramam ki. Şimdi yıllar, yıllar sonra onu düşürdüysem gözlerimden, öldürdüysem yüreğimde nefsi müdafaa diyemem ki. Ben de suçluyum, ben de suçluyum en az onun kadar. Çünkü o yalanları söyleyendi, ben yalanlara inanandım. Şimdi, şimdi ağlamıyorum. Üzülmüyorum da artık. Sadece, sadece matemimi yaşıyorum. Kendimle, kendimce, sadece matemimi yaşıyorum.